Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun inşallah diyerek yeni bir videoya başlıyorum. Arkadaşlar az önce bir haber aldım. Biliyorsunuz Dağlı uzun süredir kayıptı. Maalesef ki. Bir çoban arkadaşlar adı Dağlı'yı ormanda görmüş arkadaşlar. Yeri tarif etti. Bizim mevkide ama ormanın içinde arkadaşlar. Şimdi oraya doğru gideceğiz. Maalesef ki Dağlı ölmüş. Artık kurtlar mı yedi, ne oldu onu bilmiyoruz arkadaşlar. Oraya gittiğimizde detaylı bir şekilde e, video çekeriz. Gerçekten moralim çok bozuk. Cümle kuramıyorum. Şimdilik hemen oraya gidelim. Arkadaşlar geldik Recep'le birlikte. Tabi nerede olduğunu tam bilmiyoruz. Biraz arayacağız arkadaşlar.
Şuradan gidelim, şu tarafta diye tarif etti.
Aynen, dereye yakın demişti. Arkadaşlar buralarda bir eşintiler var ama muhtemelen kurtlara ait, bakın. Buralarda bayağı bir eşinti olmuş.
Sürüklemişlerdir kesin.
Arkadaşlar Dağlı nereden baksanız iki buçuk haftadır falan piyasada yoktu. Köyün etraflarında birkaç kişi gördüğünü bize söylemişti. Ama bir türlü ben ulaşamadım. Yani arkadaşlar o kadar aradım taradım. Hani onların gördük dediği yere gidiyorum, yok. Biliyorsunuz bir eşleşme döneminde bir av köpeği vardı. Onun peşine gitmişti. Ondan sonra bir daha kayboldu arkadaşlar. Birkaç kişi boğazında yara olduğunu söylediler. Bizim alfa ile falan boğuştuğunu söylediler. Tam bilmiyorum arkadaşlar. Bizim çobanlardan bir kişi bizim köyden buraya bugün ineklerini götürmüş. O görmüş arkadaşlar. Recep sen oralara bak. Ben de şöyle bakayım. Tam nerede olduğunu bilmiyorum sadece. Burasının ismi Düven Deresi arkadaşlar. O düzlükte dedi, kökçülerin içinde.
Buldum buldum.
Buldun mu?
Burada.
Ha, arkadaşlar bulmuş. Tabi ne olduğunu bilmiyoruz. Buraya kadar gelmesi de tabi normal bir şey değil arkadaşlar. Niye diye soracaksınız. Burası bayağı bir köye uzak. Oo, ne olmuş lan buna? Ananı satayım. Arkadaşlar maalesef Dağlı'yı yemişler.
Şimdi videoda arkadaşlar telif alabiliriz. Vallahi arkadaşlar olan Dağlı ya. İş köpeklerin içinde en cesur köpekti arkadaşlar. Şimdi bunu ne yaptı bilmiyoruz arkadaşlar. Kurtlar yapsa hepsini ye, yiyirlerdi diye düşünüyorum ama hemen şuradan yol geçiyor. Bizim orman yolu şuradan geçiyor değil mi?
He, hemen şöyle.
Şimdi araba geldiyse de bırakmış da olabilirler. Burası tam kurtların mekanı arkadaşlar. Biliyorsunuz çok kez burada kurt da görüntüledik hemen şu ileride. Buralara çok eşiniyorlar. Çok dışkılarını da yapıyorlardı. Muhtemelen kurtların işi. Boğazında yara vardı arkadaşlar. Dağlı Reis maalesef ki gelmiyordu. Yani bir, bir üzerinde bir yara aldığı zaman köye falan hiç gelmiyordu arkadaşlar. Maalesef ki ölmüş. Tabi kendisi ben öleceğini çok tahmin etmiyorum. Yine muhtemelen kurtların işi. Kanka şu boynunu ben şöyle tutayım. Yani telif falan yemeyelim. Şöyle biraz uzak tutayım. Boynunu bir şey yapsa, boynunun altında herhangi bir diş izi var mı ona bakalım. Ya çok elini sü- sürme de. Boynunu bir kaldır bakacağım boynuna. Ya şöyle boynunu şeye götür hani boynunda diş izi var mı ona merak ettim yani. Köpekler mi boğdu? Var mı? Sanki arkadaşlar boynunda bir yara. Boynunun altında bir yaralar var gibi.
Şurada bak.
He, yani
Diş izi var mı şurada?
bu parçalanma hiç normal değil arkadaşlar. Gerçekten normal değil. Bu kadar parçalanması. Ama işte dediğin gibi yani belki tek kurdun işidir. Dağlı bu arada çok cesaretli köpek arkadaşlar, biliyorsunuz yani kurdun peşine paşadan önde gidiyordu biliyorsunuz. Yani kurtla mücadele etmesi çok mümkün değil. Bir kurda güç yetirmesi. Çünkü çok boyu çok kısa bir köpek arkadaşlar. Yani güçlü bir köpek değildi. Ama cesareti büyüktü. Allah arkadaşlar diyecek yani bir kelime bulamıyorum. Neden hep benim başıma geliyor böyle şeyler? Onu da bilmiyorum. Dağlı, yani Dağlı benim çok değer verdiğim bir köpekti. Bütün köpeklerimizi uyaran, en önde götüren oydu arkadaşlar. Yani sürekli aktifti. Sürekli bir dakika durmuyordu. Yani artık gerçekten böyle hep iyi köpeklerimi kaybetmekten artık yani bu işi bırakacağım yani arkadaşlar. Köpek falan bakmak istemiyorum. O kadar moralim bozuldu yani bu haberi alınca. Ben yani bir yerden çıkacağını düşünüyordum ama son zamanlarda da artık yani iki, iki buçuk haftadır da gelmediği zaman tabii biraz da umudumu kesmiştim. Yani ancak şöyle biraz kendimi teselli. Hani kafamda bir soru işareti vardı. En azından kafamda soru işareti olmayacak arkadaşlar.
Yani yapabileceğim de elimden çok bir şey gelmiyor maalesef ki. Şimdi arkadaşlar yani bunun ne yaptığını daha doğru tespit edebilmek için yani aklıma başka bir şey gelmiyor. Fotokapanı kurabilirim burada hani. Kurtlar mı yaptı, ne yaptı? Ama ben yine diyorum muhtemelen kurtların işidir. Çünkü bu çakalla, çakal hani bir köpekle münakaşaya gireceğini düşünmüyorum. Yani kendi kendine ölüp de yani buralara gelip ölmez arkadaşlar yani. Çünkü köy çok uzak burada. Bayağı bir mesafesi var köyün buraya. De şu tepelerin arkasında. Hani buraya gelip ölmez. Köyün etraflarında ölürdü yani ölseydi. Buraya kadar gelip de burada ölmesi ilginç biraz. Hani kurtlar yani arkadaşlar bunu bir kurt tuttuğu gibi götürebilir. Öyle söyleyeyim size. Köyün kenarlarında güçsüz bitkin yakaladığı, hani hastayken yakalayıp da alıp da götürmüş olabilir. Tutup götürmüş olabilir. Arkadaşlar Dağlı'yı seven çoktu. Dağlı'yı yani gerçekten çok seven vardı. Dağlı Reis'i. Ben de çok seviyordum ama yani keşke sonu böyle olmasaydı ya. Daha çok genç köpek arkadaşlar. Yani yanlış bir şey kuruyorum, yanlış bir kelime kuruyorsam da kusura bakmayın yani. Hani çok moralim bozuk gerçekten. İnsanın başına gelince anlıyor arkadaşlar böyle bir şeyi. Diyecek çok bir şey yok arkadaşlar. Yani inşallah videomuz kaldırılmaz, hani tek temellim o. Yoksa başka bir sıkıntı yok çünkü biliyorsun arkadaşlar YouTube biraz bu konuda hassas davranıyor yani. En azından size yani hiç video çekmek bile istemiyorum açık konuşayım da. Yani en azından size her çok soran vardı. Hani ben de artık bir yerden bir şey olsa da hani en azından ölüsünü dirisini bulsak diyordum. Bugüne nasipmiş. Arkadaşlar dediğim gibi eminim birçoğunuz fotokabana kur kardeşim. Hani en azından bunu yapan ne olduğunu tespit etme amacımız. Arkadaşlar bir de daha yeni, sanki böyle çok eski değil. Yeni olmuş bu olay. Yani en fazla birkaç gün olmuştur. Onun haricinde başka yani çok olmamıştı. Demek ki daha yaşıyordu hani son zamanlara kadar. Maalesef ki bulamadım arkadaşlar. Bir türlü bulamadım. Yani nereye girdiysem köyde bakmadık yer kalmadı. Eski evlerin atları, tamlar, ahırlar. Bakmadığımız yer kalmadı. Recep yanımda. Recep'le özel yal hazırlayıp köpeğe götürdük.
Çok baktık ama bulamadık.
Arkadaşlar hani aradık taradık, kaç kez gittim, kaç kez hani dedim belki bir ahır tamlardadır falandır diye bulamadım yani. Dağlıyı anlatmaya hani biliyorsunuz zaten az çok. Videolarda da bahsedin arkadaşlar, bir yara bir, bir şey aldığı zaman köpek kesinlikle evin önüne gelmiyordu. Kendini tutturmuyordu. Değişik bir köpekti. Ee, yani müdahale etmeye çalış ısırıyordu. Yani sahibine bile saldırabiliyordu arkadaşlar. Çok sert. Yani köyün içinde de şimdi kime gidip sorsak Herkes Dağlı'nın çok sert olduğunu, arabalara falan, araba falan geçirt, hele motorları hiç geçirtmiyordu evin önünden. Böyle çok adamcıydı arkadaşlar. Kendinden iki üç kat büyük köpeklere kafa tutuyordu. Yani büyük köpeklere kafa çok cesaretliydi. Maalesef ki arkadaşlar cesaret yani çok da fazla işe yaramıyor. Çünkü cesaretli köpekler yaşamıyor. Şimdi bakın böyle bir şey derken aklıma bir şey daha geldi. Bir olasılık daha geldi. Şimdi cesaretli belki kurtlar bunu tuzağa da çekmiş olabilir. Hani önlerinden, önünden kaçıp kaçıp buraya kadar sürükleyip alıp gelmiş de burada da boğmuş olabilir ama ben kurtların da arkadaşlar yapsa temelli yiyebileceğini düşünüyorum hani. Temelli yerlerdi yani, bırakmazlar. Ancak belki şuradan bir araba falan gelip de bir insan falan gelip gördüp de gördük, gördüyseler bırakmışlardır. Onun haricinde başka türlü bir yani tamamen yiyebileceklerini düşünüyorum. Belki çok aç değillerdi. Tamamen zevk için öldürdüler. Yani biliyorsun kurtlar köpeklere her zaman düşmandır. Ellerine geçen fırsatı değerlendirir. Vallahi üzgünüz arkadaşlar. Dağlıyı da kaybettik. Fotokapanı alıp geleceğiz arkadaşlar. İnşallah en azından bunun yapanın ne olduğunu bulabilirsek. Tabii o bir ihtimal arkadaşlar da. Yani başına çakal da gelebilir. Her şey gelebilme ihtimali. Yani çakal geldi diye çakal öldürdü. Bunu diyecek bir şeyimiz yok. Hani muhtemelen kurt gelmez ama yine de gelirse de demek ki geride bıraktığını temizlemeye gelecektir diye düşünüyoruz. Yani ben yine de bir ihtimal fotokapanı kuracağım buraya. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Fotokapanı aldık geldik. Getireceğim. Bakalım buraya vuracağız. Neredeydi? Şuradaydı herhalde. Aynen orada arkadaşlar. Yalnız onu biraz daha müsait bir yere çeksek daha mı iyi olur?
Bence kalsın.
Aslında fotokapan, fotokapan çok yakın olduğu zaman sıkıntı olur.
Şu cama vursak nasıl olur?
Neyse arkadaşlar biz hemen fotokapanı kuralım. Zaten görüntüleri sizlerle buluştururuz. Fazla uzatmayalım bu videoyu. Zaten moralim bozuk. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik size her zaman olduğu gibi ben görüyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.